Selam dostlar, ben Abdullah Enes, hikaye anlatıcınız.
Var.
Bugün ve yanımda Onur dostumla beraber Ready or Not oynayacağız. Onur hoş geldin.
Hoş buldum.
Başlamadan bir silah özelleştirmesi yapmak istiyorum ben.
Tabii silah özelleştirmesi hani operasyon için önemli bir şey.
Aynen.
Hangi
Conor hangi tarz tercih ediyorsun sen?
hangi alanda hangi silah gideceği önemli. Kapalı alan gireceksen sana tavsiyem AR olur ya da hafif makinalı olur.
ARN var.
Yani ya da 12 kalibrelik pompalı tüfekler de olur. Shotgun diye geçen.
Shotgun. Hafif makinalı ne alalım?
Kapalı Meksika mahallesinde onlar tavsiye.
MP5 mi?
MP5 standart. Zaten şu nasıl desem özel operasyon gücünde hala aktif olarak kullanılmaktadır. Alman yapımı. Heckler Koch şirketine ait. 9 metre çapında. Hani atım hızı ve sessizlik bakımından tercih edilen bir silah.
Tabanca da sen ne tercih ediyorsun?
Ben Glock'cuyum genel olarak ama hani standart olarak ne tür tabanca seçeceğin kendine kalmış. Sonuçta tabanca ana silah değildir. Yedek silah. İkinci silahındır.
Hmm, Glock dedin.
Ben Glock her zaman Glock tercih ediyorum. Daha operasyonel olduğu için.
Glockçusun zaten. Çelik yeleğimizi hangi tarz seçelim?
Çelik yeleğin hani hangi standartlara uygun?
Hafif.
Mesela hafif hafif olması senin için daha iyi olur.
Hafif mi ağır mı?
Hareket kabiliyeti açısından. Yani A1 seviye tarzı.
Ön arka korusun. Sen ne tercih ediyorsun? Kevlar, çelik, seramik.
Seramik daha iyi gider. Seramik çünkü seramikler maddeler dayanımı daha yüksek olur. Mesela zırhlı araçlarda bile seramik kullanılır.
Hmm.
Bu Abraham tanklarında falan. Hafiflik istiyorsan şey tercih et. Kompozit tarzı tercih edelim de.
Hmm. Bunu kopyalayıp ekibe verebiliyor muyum? Neyse. Delici pompalı tüfek mi kullansam ben? Ben delici pompalı tüfeğimden devam edeyim.
Kompozit
Kapı açmayı seviyorum. Balistik maske mi? Flash gözlüğü mü? Balistik maske tabii. Direkt kafadan ölmeyeyim.
yüz koruması için iyi.
Oyundaki adamlar direkt kafadan vuruyor biliyor musun?
Yani eğim açısından doğru mesela.
Özelleştirmeye girme.
Bu oyunun en sevdiğim yanı ne biliyor musun Abdullah'ın?
Ne?
Hani Abdullah. Direkt gerçekçi olması. Yani operasyona daha yakın, daha gerçekçi olması. İşte ruh halini bile
Gel. Evet gerçekten bir
operasyondaki takım arkadaşlarının ruh halini bile etkiliyor operasyon.
Evet ruh hali şeyi var mesela ben çok kişiyi adamlar hep operasyon sonra terapiye falan gönderiyorum. Terapi süreleri falan var. Dur. Bir sonucu özelleştirmedim. Hafif çelik yelek, seramik. Tamam. Güzel. Operasyona hazırız. Bir de Operasyonumuza bakalım. Ölümcül takıntı, örümcek, sinirler bozuk, uyuşturucu dairesi, şey dairesi. Örümcek görevini yapalım. Şimdi ekibe yeni adamlar almamız lazım. Bir tane göz korkutan aldım.
Optik olarak ne seçtin Abdullah? Optiğin.
Holografik. Tabancalarda red dot kullanıyoruz. Bir tane ara bulucu iyi gider. Bir tane zırhçı iyi gider. Bir tane de manevi destek alalım.
Kapı için.
Şunu da manevi destekle değiştirelim. Okey. Bak ekibin unut durumu var. Telaşlı bu. Bunu o yüzden kullanmıyorum şu an. Daha iyi durumdaki adamları kullanıyorum. Zaten durumu iyi olmayanlar terapide. Terapi süreleri var. 3 günde terapiye gidiyorlar. Silahlarımız M ve MK türleri var. Birisi shotgun'cı. Bir de AR var bir tane. Ben hafif makinalı kullanıyorum. Benim için daha iyi oluyor.
Close para uygun yani. Anladım.
Hı hı. Okul baskınına gidiyoruz.
Ya silahın da şey var mı? Dürbün seçimi red dot'muş. Güzel mesela. Holografik red dot'lar. Red dot'ların normal dürbün olan avantajı şey, daha hızlı nişan alması. Hani kapalı alan red dot tercih ederim her zaman.
Evet.
Ama araziye gideceksem red dot tercih etmem. Çünkü hani arazi şartlarını biliyorsun az çok.
Evet.
Yağış olur. Şu red dot'ta da hassas hassas şeyler. Normal dürbünlere göre bayağı hassaslar.
Yanlış bilmiyorsam sen arazide şey daha çok tercih ediyorsun. Dürbün daha çok tercih ediyorsun.
Aynen öyle. Dürbün daha çok tercih ederim. Mesela bu 8x'li zoom falan. Yani zoom'un tercih silaha göre olmalı mesela. Menzil düşük bir silahta yüksek zoom silah dürbün kullanırsan pek etki etmiyor sonuçta.
Hı hı. Bu konuda doğru dedin.
<laughs> Ağırlık olur. Fazla ağırlık olur sana. Fazla bir etkisi olmaz.
Dostlar bu arada söylemek istiyorum. Onur eski asker. Bir de Onur'un benim gibi silah ve askeri şeylere takıntısı çok. Yani takıntı artık bizimki. O yüzden bu tarz şeylerde bilgili birisi. Kendisine de danışırım ben. Tabancalarda Red Dot tercih ediyoruz. Silahlarda holografik. Holografik aslında kötü alanda o kadar kötü olmuyor biliyor musun Onur?
Doğru.
Hatta niye? Çok kişi tercih ediyor ya baya.
Yani sonuçta özel kuvvetlerini kullanıyor. Kullanması nişan. Ama fiyat maliyeti olarak direkt normal dürbüne göre bayağı pahalı olduğunu biliyorsunuz. Dedim ki mesela Red Dot'ların fiyat aralığı normal dürbünlerin fiyat aralığına göre çok daha yüksek oluyor gerçek hayatta.
Evet. Daha pahalı oluyorlar.
Yani milyon dolara varabiliyor. Yani AliExpress'ten falan alınabiliyor ama onların gerçekten mesela ömrü çok kısa oluyor. Bu gerçek ordu kullan, gerçek ordu kullandığı şeyler kadar etkili olmuyor.
Bir tane şüpheli var. Kapıyı tarıyor.
Seninle birlikte bir adam daha girmesi lazım aslında. Bu arkasını sola bakması lazım.
Evet, yanımda zaten 4 tane adam var. İçeriye girmedim ben.
Anladım. Kapalı alanda vurulma olasılığı en yüksek çatışma riski çatışma bölümünde biliyor musun? Kapalı alanda.
Evet, vurulması en yüksek riskli ya.
Vurulma
Cidden çok sıkıntıcı o kapalı alan.
en çok ordular kayıpları en çok kapalı alanlarda verir. Bu meskun mahal çalışmalarında verir. Arazide o kadar vermez. Arazide o kadar kayıp olmaz. Düşünsene de açık alandasın. Önünü görebiliyorsun, sağını görebiliyorsun, solunu görebiliyorsun. Tehlikeyi görebiliyorsun ama kapalı alandayken nereden ne çıkacağını bilemiyorsun.
Burada öyle bir şey yok ya. Ya burada şöyle bir işte kötü avantaj var. Yani küçük alan her an nereden ne geleceği belli olmuyor. Bu oyunda da öyle mesela yani.
Aynen.
Ben sürekli tedirgin oluyorum yürürken.
Şey durumu var hani kuzular içindeki kurt sendromu biliyorsun onu. Kuzular içinde kurt çıkma olasılığı da var yani. Bir sivilin sana sıkmayacağını düşündüğüm bir sivilin sana sıkma durumu var.
Evet, sana yani siviller çok tehlike oluşturuyor biliyor musun? Daha çok teröristlerden. Ya çünkü sivil gibi görünen teröristler de var içeride.
Bu arada var gerçek SWAT mantığına uygun var. Sivilleri de tutukluyorsun.
Evet, öldürdüğün yani vurduğun adam bile kelepçe takıyorsun. Çünkü geri kalkabiliyor olduğu yerden.
Aynen. Ucu oyuk mermi biliyorsun. 45 ACP'lerde olur yani. 45 ACP, 50 ACP tarzı mermilerde olur.
Ucu sivri mermiler 45'lerde olur diyorsun değil mi?
Aynen. 9 metre öyle olmaz. 9 metre standart. Ucu oyuk olmaz. 45 ACP Amerikan kalibre sistemi
Ulan bu niye bıraktım ben?
direkt rakibi etkisiz hale getirmek üzere. Close fire için birebir. Ama yasaklanmış mermi kategorisine giriyor. Çünkü aşırı derece acı çektirdiği için.
Çok yüksek, çok yüksek ateş gücü var. Ölmedi lan gavur. Kaç mermi sıktım? Of, kaç mermi sıktım lan adama?
Buradaki şeyler de teröristler de şey gibi hani bu uyuşturucu içmiş gibi birbirlerine saldırıyor.
İşte oğlum uyuşturucu alıyor ya çoğu, sıkıntı o yüzden.
Canlı bomba sendromu.
Canlı bomba sendromu yani.
Bu arada mermi demişken bu Amerikalı arkadaşlarımız zaten kendi başına olmayı çok seviyor. Mesela mermi birimde olsun, şey olsun. <laughs> Ordu standartlarına bakarsan mesela 5.56'yı Amerikalılar icat etmiş.
<laughs>
5.56 standartını Amerikalılar icat etmiştir.
Doğru.
Diğer ülkelerin standartına baktım 7.62. Mesela Amerikalılar biraz özgün olmayı seviyor herhalde. Mesela kendi
Özgün onlar ya.
bak kendilerine göre tabanca kalibre sistemini bile kurmuşlar. Normalde milimetre değil, Amerikan kalibre sistemini kullanıyorlar.
Kalibre kullanıyor onlar evet.
Mesela bu orduların bolt action kullandığı dönemde onlar daha çok karbin silahlar kullanıyorlardı.
Arkanı dön.
Turn around.
Arkanı dön.
Stay here.
Yat yere. Yat. Dön arkanı.
Turn around. Don't get up.
Dön. Dön lan.
Stay here.
Bizim ordumuzda yasaklı olan birçok şeyi Amerikan ordusu rahatlıkla kullanabiliyor mesela. Şey, jiletli şey gibi.
Evet.
Jiletli pompalı tüfek mermisi gibi.
Move in and clear it.
Jiletli pompalı tüfek mermisi. Onlar çok fena ya.
Aynen çivi, çivi şeklinde direkt. Öldürme odaklı.
Onlar genellikle şey yapmak için kullanmıyorlar mı? Duvar delmek için falan.
Aynen daha çok kapı arkasındaki hedefleri de etkisiz hale getirmek için. Hani daha çok bilim hedefleri için kullanıyorlar. Bir de şey kullanıyorlarmış.
Evet.
Dragon Burst diye bir şey var.
On me.
Dragon Breath. Onu biliyorum. Şey alevli pompalı mermisi.
Aynen. Magnezyum parçacıklarıyla yapıyormuş. Bu magnezyum parçacıklarını. O mermi içerisine ekleyerek.
Put the stack and provide cover.
Zırh de bayağı etkisi yüksek ama yine acı verici olduğu için yasaklanmış bir mermi.
Spas 12'lere takıyorlar genellikle.
Hı hı.
Get the door and move in.
Rakibin düşmanı acı verici şekilde öldürdü. Yani bayağı yapıyor.
Buradan sonra kelepçelemek bu oyunda yaptığımız en mantıklı şey olabilir.
Yani bilemezsiniz.
Ya abi geri kalkıp ateş edenler manyaklar falan oluyor ya, uyuşturucu etkisinde olanlar falan.
Yani bu neresinde vurulduğuna da bağlı mesela. Hafif bir yara almış, altı düşmüş de olabilir. Ölü taklidi yapıyor da olabilir.
Evet. Veya mermi yemiş böyle çelik yeleğine gelmiş yatıyor numarası da olabilir. Çok şey oluyor ya. Hiç belli olmuyor sağları solları.
Clear the door and clear.
Aslında bu tersine tekmelemesi yanlış biraz ya. Evet daha güçlü tekme atıyor da riski arttırıyor abi. Direkt yani kapı önünde biri bekliyorsa falan. Tekmeyi tersine atıyor genellikle. Hatta direkt tekmeyi tersine atıyor. Normalde diklemesine atması lazım. Oğlum biz yolda ne ara şehit verdik lan? 3 kişiyiz. Neyse.
Kayıp mı?
Kayıp vardı da ne ara verdik bilmiyorum. Adamı <laughs> cesedini raporlamadık bile yüksek ihtimal. Sen nereye gidiyorsun yiğidim? Yiğidim orada yani 4 kişi 4 kişi ekip bir bina dolusu teröriste dalmaz diye düşünüyorum ya.
Hani öyle büyük bir baskı olacağı zaman yani standart var.
Go in.
Yani hepsi böyle eğitimli adamlar olmasına rağmen bu sefer 20 kişi gidiyor.
Oğlum
Turn around. Keep your hands
26 tane.
burada bak bir tane
behind your back.
Evet.
rehineyi tutuklamamışız. Bir de oğlum biz ne ara bir şehit verdik lan? Nerede o adam?
Top. Civilian cuffed and prepped for evac.
Oğlum bu ölü nerede lan? Oğlum bu ne ara öldü?
Bir eleman var.
Adam oyunun başında ölmüş.
Bu senin takımın seni bu hali bayağı kötü etkileyecek. Haberin var bu arada, değil mi?
Take it down and clear.
Adamların da haberi yok ya. Çıldıracağım. Ekip arkadaşlarından bir KIA eder insan ya. Killed in Combat der.
Amerikan polisi.
Go on.
Amerikan polisi. <laughs> Amerikan polisinin umursama seviyesi.
Bu arada Amerikan polisinin cidden mesela durumu çok zor ya. Amerika'da silah serbest, silahların serbest olma durumu var ya.
Hı hı.
Bizim Türk polisinin aksine daha çok daha tehlikeli durumlara gidiyorlar.
Kapıyı tarıyor. Açıl lan. Kaç tane? Hacı şöyle yapsam suç sayılır mı ya? Ölmüş zaten.
Yani bir rapor olmadığı sürece her şey legal. Legal. Biliyorsun.
Ya gayet legal bence ya.
Kanıt yok. Yani yaptığına dair bir kanıt yok.
<laughs> Temizle abi. Kalkancı bana değil öne gideceksin. Ben gerideyim, ben ekip lideriyim.
Bu da o halini düşünsene bir. Hani hem şey oluyorsun hem mağdursun hem sen tutuklanıyorsun gibi. Bu ne oluyor derdi yani.
Ya
İnsan bir ne oluyor der.
polis işleri abi, ne yapacaksın?
Yani polisi de anlamak lazım.
Ya tamam mağdursun da yani polisin gözünde sen olası tehditsin.
Yani mesela
Bak stres seviyeleri arttı hepsinin.
bir itfaiyeci hiçbir zaman ağaçlara ağaç gözüyle bakmaz. Yakıt gözüyle bakar.
Yani.
Sen de o polis için olası bir tehditsin yani. Olası bir şeysin yani.
Şimdi şu gavurları bir terapiye gönderelim.
Özel kuvvetlerin mekaniği nedir? Biliyor musun Apo? Bir şey olmadan önce engellemek.
He?
Her türlü düşünmek. Hani bu helikoptere helikoptere atlamak değil olayları. Asıl olay bir şey olmadan önce engellemek, düşünmek.
Doğru.
Özel kuvvetlerin mantığı bu.
Evet, düşünmek.
Olmadan önce olayları engellemek. Çok güzel bir video izlemiştim Apo. Köylere çay dağıtıyorlar. Adam çay içmiyor hiçbir şekilde. Mesela.
<laughs> Evet.
<laughs> Sadece bardağı elinde tutuyor. Sadece elinde tutuyor.
Oğlum yalnız adam öldürüldü.
Çok korkunç bir bilgi.
Adam için yani bir şey yapıldı mı bilmiyorum da öyle adamın cenaze namazını kılmadık bile. Adam direkt yerine birisini koyuverdik. <laughs>
Kimin ruh hali nasıl bu arada?
Bak ekibin genel ruh hali bu. Şimdi ben ruh hali iyi olanları seçtim daha. Kötü olanları zaten terapide olanlar terapide, onun dışında kötü olanları göreve götürmüyorum.
Anladım. İyileşmeleri uzun sürüyor galiba.
Birkaç gün sürüyor.
Onun için.
Atış alanı var şurada.
Silahlara bir göz atabilir misin? Sen yoksa.
Evet. Az önce baktık ya silahlara.
Anladım.
Dur burada değil. Bak böyle sıkma modu da var. Normalde burada lazer takarsın. Lazere bakarak da sıkabiliyorsun.
Ben daha ufak bir red dot olur.
Hatta ben lazer takıp göstereyim bunu.
Daha ufak bir red dot olur onu diyorsun herhalde. Red dot'ların biraz daha ufak versiyonu. Tabanca red dot'ına benzer biraz.
Hı hı. Bak şimdi buna fener. Aa, buna fener takılıyor. Dur şeyde göstereyim. Taarruz tüfeğine göstereyim o zaman.
Hmm. Bu yan dürbünü genelde şeyde gördüm ben bizim ordumuzda. Yani bizim ordumuzda sadece şeyde gördüm. Bu Marksman tüfekleriyle şeylerde gördüm. Bu arada bizim ordumuzda Marksman diye bir durum yok. Buna şey derler. Mangat bir nişancı derler. Marksman değil mi? Mangat nişancı derler. Bu tam otomatik keskin nişancı tüfekleri.
Hmm. Çok doğru değil bak. Gerçekçi olmuş bak. Tam lazerin gösterdiği yere sıkmıyor. Biraz çevresine sıkıyor. Ve lazer silahtan sonra lazerin önüne buhar geliyor, evet. Mantıklı. Bak Red Dot da tam doğru sıkmıyor. Bak Red Dot'ta iki nokta var, görüyorsun değil mi?
Gördüm.
Alttaki nokta alttaki noktaya gidiyor. Silah tepmesini ayarlıyor. Üstteki noktaya gitmiyor. Gerçekte var mı böyle bu? Ben var diye biliyorum. İki nokta.
Ben tekrar gördüm kanka da hani var ihtiyaç yatar sonra.
Bak lazerle de tam sıktığın yere gitmiyor.
Her sıktığında Red Dot biraz yeri oynar. Red Dot'ın yeri oynar. Hafif oynuyor sağa sola.
Evet. Red Dot bak göstereyim. Şöyle oynar. Ki Red Dot da tam doğru değil bak. Tam sıktığım yerin biraz çevresine gidiyor. Aslında hiçbir silah tam doğru sıkmak kolay bir iş değil.
Hmm.
Ki
Normalde yani sıfırlama durumu o yüzden gerekli. Silah sıfırlaması.
geçen evet gel silah sıfırlamak o yüzden dördüncü şeydi. Ya mesela şu Yusuf Dikeç muhabbetinde olimpiyatlarda gördük, adamlar sırf bir noktaya doğru sıkabilmek için kaç tane ekipman kullanıyor yani. 10 metreden.
O nokta deniyor ama o noktadan cidden hani küçük bir noktaya vuruyorlar.
Evet, 10 metreden küçücük bir noktaya vuruyorlar, hiç kolay değil.
Bu tabanca, hava tabancaları konusunda pek bilgim olmasa da hava tabancaları tepme yok diye biliyorum. O tür tabancalarda tepme oluyordur herhalde.
Mermi bitti. Silah sıktıktan sonra silahtan buhar çıkıyor. Gerçekçi mi?
Zaten buhar barut gazından açığa çıkma sonucu oluyor genelde. Barut gazından sonra duman çıkar.
Bak bir izle.
Ama o kadar çıkar mı bilmiyorum. O kadar çıkmaz diye biliyorum tahmin ediyorum.
Bak şimdi. Hologramı izle.
Buharlaşıyor. Buhar çıkıyor, görüyor musun? Bulanıklaşıyor.
Yok, böyle bir durum hiç yaşamadım. Ben hiç yaşamadım.
Ardından sıkınca oluyor ya.
Portföy buharlaşıyor ya.
Hmm.
Portföy çıkıyor ya açığa. Onun için bir şey olacak herhalde. Pompalı konusunda İtalyanlar iyi aslında. İtalyanlar bir pompalı konusunda çok iyi cidden.
İtalyanlar oğlum, İtalyanlar buldu zaten pompalı dediğimiz şeyi.
Şeyler Amerikalılar hafif, Amerikalı genelde şey hafif makinalı değil de hani daha çok AR tipiyle taarruz tüfeklerinde iyiler.
Hı hı. Ha, Red Dot alayım bir tane.
Bir de
Namluya 12 Gauss break yapayım.
Almanlar şey konusunda iyi nasıl söylesem. Hafif makinalı konusunda çok daha iyiler Almanlar.
Bak Almanlar hafif makinalı konusu ya. Amerikalılar taarruz tüfekleri, İtalyanlar genellikle şey üzerine daha çok pompalı.
12 tane. Aynen. Bu silahlar daha dayanıklı oluyor. AK-47 AK-47 olduğu gibi.
Bak önce bir kere yukarıdan takıyor, sonra aşağıdan takıyor.
O gerçekçi, o gayet gerçek. Hafif tüfeklerinde olduğu gibi.
Hmm.
Önce namluyu besliyor, sonra altından öldürüyor.
Anladım. Neyse ben ne diyordum silah üretimi hakkında?
Aslında
Almanlar hafif makinalarda iyi. Amerikalılar taarruz tüfeklerinde. İtalyanlar pompalılarda. Tabancalarda yalan söylemeyeceğim, Türkler iyi.
Türkiye iyi. Günümüzde iyi ama Türk vergi marka da iyi.
Hata oğlum, geçen sene biz ödül aldık dünya genelinde.
Aynen. Amerikan polisi bile şey mesela ben marka tabancaları kullanmaya çalışıyor.
Evet.
Yabancı şey ya hani silah konusunda askerin canı malı şey çalmaması lazım. Canı önce gelir. Zaten yaptığı durumda da kendi askerlerinin
Pekala canlar dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Onur bugün yanımda konuk olduğun için teşekkür ederim dostum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.